Tonguç Dershane'de ikinci dönem kayıtları başladı. Detaylar tonguçakademi.com'da.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte karanlıktan aydınlığa, özgür düşünce ve bilim konusunu güzel bir şekilde öğrenip ardından da sorular çözeceğiz. Önce güzel bir şekilde hızlı bir şarkıyla başlayalım. Hemen şarkımız girsin. Hadi bakalım.
Karanlıktan aydınlığa aç kapını bilime. Özgür düşün, sor soruyu, ışık dolsun zihnine. Yaz, oku, keşfet dünyayı öğrenince. Bilim büyür adım adım özgür düşünceyle. Karanlıktan aydınlığa gel birlikte yürüyelim. Merak eden akıllarla geleceği kuralım. Deney, gözlem, sorgulama bizim gücümüz. Özgür düşünce varsa parlar hep gündüzümüz. Matbaa icat edip
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karanlıktan aydınlığa, özgür düşünce ve bilim konusunu öğreneceğiz. Anahtar kavramlarımız var. Anahtar kavramlarımızdan sonra güzel bir şekilde konuyu öğreneceğiz. Peki bugün öğreneceğimiz kavramlar nedir? Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Matbaa kavramını öğreneceğiz. Matbaa eşittir arkadaşlar okur yazar oranının artırılması, matbaa eşittir kültür, matbaa eşittir her bir şekilde insanların daha entelektüel, daha akıllı, daha güçlü olması demek. Niye? Çünkü matbaa sayesinde kitaplar çoğaltılacak. Şöyle düşünsenize, bu kitapları biz elimizle yazıyor olsaydık herhalde birkaç tane kitap çıkarabilirdik. Ama onlarca, yüzlerce, binlerce kitap çıkarıyoruz ve bunlar da size ulaşıyor. Böylece insanlar bunları okuyarak kültürleri artıyor, bilgileri artıyor. Magellan yine dünyanın yuvarlaklığı hakkında fikirler belirtecek. Buhar makinesi insanların daha hızlı üretim yapmasını sağlayacak. Bunu ikinci dönemin sonlarına doğru daha dikkatli öğreneceğiz. Eskiden insanlar bu gömlekleri eliyle terziler dikiyordu usta çırak ilişkisiyle. Ama artık buhar makineleri sayesinde, sanayi devrimi sayesinde fabrikalarda toplu üretim var. Bu da sanayi devrimi olacak. Sonrasında bu da Birinci Dünya Savaşı'na maalesef sebebiyet verecek. Kütle çekim kuvveti, o da nedir? Bakın, kalemi bırakıyorum, yere düşüyor. İşte çekim kanunu. Özgür düşünce, pozitif düşünce, bunun tam tersi olan sadece kilisenin baskısı altındaki skolastik düşünce ve insanların artık adalet, eşitlik, özgürlük kavramlarını başlattığı, kralların öldürülerek artık cumhuriyetlerin başladığı Fransız İhtilali kavramını da güzel bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi burada demiş ki annesi, evladım yere oturma, hasta olursun, yer çeker demiş. Kime demiş? Newton'a demiş. Newton yer çekim kanunu buluyor ama sadece olayı bu değil. Adam aynı zamanda fizikte çok büyük bir çığırın açılmasını sağlayacak. Şimdi demiş ki 15 ve 20. yüzyıllar arasında Avrupa'da yaşanan gelişmeler. 1. Dünyanın yuvarlak olduğunun bilimsel olarak ispat edilmesi. Bilim insanları zaten söylüyordu ama ispat edemiyordu. Artık 15 ve 20. yüzyılda dünyanın yuvarlaklığı ispat edilecek. Matbaa icat edilecek. Bunlar çok önemli gelişmeler. Neden? Çünkü kilise diyordu ki mesela dünya yuvarlak değildir diyordu. Ve dünya bilimsel olarak yuvarlak olduğu ispat edilince kiliseye olan güven azalacak. Matbaa icat edilecek ve İncil çoğaltılacak, reform gelecek ve insanlar bilgiye daha hızlı ulaşacak, okur yazar oranı artacak. Kütle çekim kanunun keşfedilmesi ve buhar gücünün makinelerde kullanılması. Bu dört olay gerçekten insanların karanlıktan aydınlığa geçmesini sağlayacak. Avrupalılar Orta Çağ dönemine karanlık, yani İngilizce Dark Age diyorlar. Karanlık dönem. Ve ardından Aydınlanma başlayacak. Aydınlanma ile birlikte ne olacak? İnsanlar matbaa sayesinde kitapları çoğaltarak, makineleri kullanarak, bilimsel gelişmeler yaşayarak güçlenecekler. Bunu da bilhassa Avrupa yapacak. Peki matbaa nasıl icat edildi? İlk olarak 6. yüzyılda, yani 500'lü yıllarda Çin'de kullanılıyor. Sonrasında 9. yüzyılda bizim Türkler tarafından, Uygurlar tarafından kullanılıyor. Talas Savaşı sonrasında da Müslümanlar tarafından kullanılıp Haç seferleri Avrupa'ya taşınıyor. 1455'te Johann Gutenberg modern matbaa icat ediyor. Yani bildiğimiz gerçek matbaayı Gutenberg denilen bir adam icat ediyor. Matbaanın icadıyla bakın burası yazılı sınavlarınızda, bursluluk sınavlarında karşınıza gelir. O yüzden burayı iyi bilin. 1. Bilimsel gelişmelerin yolu açıldı. 2. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi arttı. 3. Fikirler hızlı ve kolay yayıldı. 4. Kitaplar ucuzladı ve bilgiye ulaşmak kolaylaşmış oldu. Bu kadar basit. Gelelim dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispat edilmesine. Thales dünyanın yuvarlak olduğu fikrini ortaya atan ilk kişiydi. Ta eski Yunan'da bunu söylemişti. Biruni dünyanın yuvarlak olduğunu ve döndüğünü savunmuştu ama ispatlayamıyordu. Galileo incelemeleri sonucunda gezegenlerin güneş çevresi hareket ettiğini ve dünyanın yuvarlaklığını ortaya koydu. Portekizli denizci Magellan dünyanın çevresini dolaşarak yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispat etti. Magellan Portekiz'den çıktı gemisiyle dümdüz gitti ve tekrar aynı yere geldi. Ve böylece Magellan dünyanın yuvarlak olduğunu coğrafi keşifler sırasında tüm dünyayı ispatlamış oldu. Peki buhar gücünün makinelerde kullanılması nedir? Buharın içinde var olan ısı enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren bir makineye biz buharlı makine diyoruz. Kim icat etti? James Watt. Önemi nedir? Sanayi devrimi başladı. İnsan ve hayvan gücü yerini buhar gücüyle çalışan makinelere bıraktı. Eskiden insanlar az önce söylediğim gibi bu gömleği eliyle dikiyordu, eliyle boyuyordu, eliyle kesiyordu. Her şeyi terzi yapıyordu. Ama artık makineler sayesinde bu gömlek çok daha ucuza toplu bir şekilde üretildi ve buna da sanayi devrimi deniyor. Peki kütle çekim kanunu neydi arkadaşlar? Buna da bakalım. Dünyanın ve diğer gök cisimlerinin üzerinde bulunan varlıklara uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti deniyordu. Kütle çekim kanunu sistemleştiren kişi de Newton'du. Newton dedi ki artık dünya hızla topaç gibi dönerken neden uzaya fırlamıyoruz? Şöyle dünya varsa şuradan göstereyim bakalım, şurada dünyamız vardı. Hani böyle komedi programlarında söylüyor ya, dünya yuvarlak değil, yuvarlak olsaydı işte düşerdi buradakiler diyor. Hakikaten dünya şöyle hızlıca dönüyor. Dönerken herkes savrulup giderdi. Ama çekim kanunu sayesinde yeryüzü bizi çekiyor ve burada kalıyoruz. Düşmüyoruz. Dolayısıyla yer çekim kanunu bizim dünya hızla topaç gibi dönerken düşmememizin açıklaması oldu. Okyanustaki gelgit olaylarının sebebi, fırlatılan toplar düşmeden önce neden belli bir yol izliyor? Bunların her biri çekim kanunu. Gerçekten kalemi bıraktığımda düşmese burası uzay. Ama düşüyorsa dünyadayım demektir. Niye? Çünkü kütle çekim kanunu var. Ve özgür düşünce bilime katkı sağladı. Tarih boyunca birçok medeniyet, mesela İyonyalılar özgür düşünceyi destekledi ve bu yüzden de bilim gelişti. Bilim insanları ve düşünürlerin görüşlerini özgürce açıklamalarına olanak tanıdılar ve İyonyalılar döneminde Thales, Pisagor gibi değerli bilim insanları yetişti.
Mesela Hipokrat tıp alanında. Tıbbın babası Hipokrat'tır. Hipokrat yemini vardır doktorlarda. Tarihin babası Herodot'tur, yani kurucusu. Matematikte Pisagor, felsefede Diyojen, İyonyalılar döneminde yaşamış bazı bilim insanlarıdır ve bunlar özgür düşünce sayesinde gelişmiştir. O zaman özgür düşünce eşittir bilim diyebiliriz. Niye? Bilimin gelişmesi için özgür düşünce olması lazım. Hayır, bunları yapamazsın, bu yasaktır diyorsa bilimsel gelişme olmaz. Orta Çağ'da İslam coğrafyası bilimsel gelişmelerde altın çağını yaşıyordu. Bu durumun oluşması tabii ki Kur'an-ı Kerim'in, kutsal kitabımızın ilk emri okuydu. Ve Peygamberimiz de ilim Çin'de de olsa gidip onu alınız, öğreniniz sözü etkili olmuştu. Abbasiler döneminde bilimsel ve kültürel gelişmeler yaşandı. Beytül Hikme yani üniversite inşa ettiler. Gazneliler'de Gazneli Mahmud ünlü bilim insanı Biruni için sarayımın en değerli hazinesi dedi. Yani bilim insanlarına değer verdi. Orta Çağ'da ise Katolik Kilisesi skolastik düşünceyle hareket ediyordu. Yani sadece kilisenin baskısı vardı. Yani sadece Hazreti İsa, Hazreti Meryem, başka şeyleri söylemek yasaktı. Ve farklı düşüncelerin ifade edilmesini engelliyordu. Rönesans ve Reform hareketiyle birlikte özgür düşüncenin önündeki engeller kalktı. Artık insanlar özgür bir şekilde bilimsel çalışmalar yapabildi. Skolastik düşünceye göre, bak buraya haç işareti koyuyorum. Dünya evrenin merkezindedir. Kilise evrenle ilgili bütün bilgilere sahiptir. Deney ve gözleme gerek yoktur. Ameno toriame. Bu kadar, bitti gitti. Ama bu yanlış. Pozitif düşünceye göre buraya artık gülümseyen bir yüz koyuyorum. Bu iyi bir şey çünkü. Dünya evrenin bir parçasıdır. Dünya var, ay var, güneş var, başka başka gezegenler var. Bilimsel araştırmalara ihtiyaç var. Bilimin doğruluğu, bilgilerin doğruluğu deney ve gözlem ile ispat edilebilir dendi. Şimdi 1789 bu dünyanın en önemli olayı arkadaşlar. Fransa ihtilaliyle tüm dünyaya yayılan hürriyet, adalet, kardeşlik, eşitlik gibi kavramlar özgür düşüncenin gelişmesine katkı sağladı. Fransa'da halk krallarını tahttan indirdi, onların kafalarını kesti ve artık ülkeyi halk yönetecek dediler. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet fikir serbestliği taraftardır. Samimi ve haklı olmak şartıyla her fikre saygı duyarız dedi ve Atatürk bu sözüyle özgür düşünmeyen bireylerin bilimsel gelişmeleri takip etmesinin mümkün olmayacağını vurguladı. Bakın bunu dersin az önce ortasında söyledik. Özgür düşünce eşittir bilim. Özgür düşünce yoksa bilim de yok. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Herkes düşünce ve vicdan özgürlüğüne sahiptir diyor. Bu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Şimdi Newton'un çalışmalarının aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili araştırmalara katkı sağladığı söylenebilir. Newton kütle çekim kanunu ortaya koyarak dünya ile nesneler arasında bir çekim olduğunu buldu. Buna dayanarak gezegenlerin de çekim kuvveti sonucu güneşin çevresinde belirli bir yörüngede hareket ettiğini gösterdi. Newton bu gözlemlerini kendi geliştirdiği yansıtmalı teleskopla gerçekleştirdi. Bütün bunlar tabii ki de uzayla alakalı araştırmalar. Hemen başka bir soruya bakalım. Bu da yine sınavlarda gelebilecek bir soru tarzı yazılı denemelerimizden. Siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik alanlarda gelişmeler yaşanmasını sağladı. İncil çevirilerinin basılmasıyla gerçekler ortaya çıktı. Kökleşmiş yanlışlar yıkıldı bak.
İncil basılıyor. Yani İncil çoğaltılıyor. Yani bizim kutsal kitabımız Müslümanların Kur'an-ı Kerim, Hristiyanların İncil, Yahudilerin Tevrat, Davudilerin de Zebur. 4 kutsal kitap var. İşte kutsal kitaplardan bir tanesi olan İncil bir taneydi ama çoğaltılınca herkes onu okuyabildi. Bu da tabii ki çoğaltılması ne ile oldu arkadaşlar? Matbaanın icadı ile oldu. Gezegenler ve nesnelerle ilgili yeni bilgiler edinildi. Uzay çalışmalarının öncü oldu. Bilimsel çalışmaların önü açıldı. Bu zor bir soru. Bunu bilen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bakalım bilen var mı? Kütle çekim kanununun keşfedilmesi. Kütle çekim kanununun keşfedilmesi bu sorunun cevabı oluyor sevgili arkadaşlar. Kalıplaşmış bazı bilgilere şüpheyle bakılması gerektiğini gösterdi. Katolik Kilisesi'nin görüşlerinin bilimsel açıdan sorgulanmasına sebep oldu. Bu da ne ile oldu? Tabii ki dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlanması. Dünyanın yuvarlak olmadığını söylüyordu kilise. Ama Magellan dünyayı dolaşıp dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayınca artık kiliseye olan güven sarsıldı. Bilimsel olarak ispatı. Sanayi inkılabının doğmasına neden oldu. Kol gücünden makine gücüne geçildi. Birçok alanda kolaylıklar yapıldı. Bu da tabii ki nedir? Buharlı makinelerinin kullanması. Yani buhar makinesinin icadı. Artık insanlar, terziler eliyle gömlekleri dikmediler, makinelerde çoğaltıldı. Şimdi gelin isterseniz hemen sıfırdandan, Dinamo'dan tüm derslerde Soru Bankası'nın ödevlerimizi verip Dinamo Sosyal'de test 44-48 arası, tüm derslerde test 14, Soru Bankası'nda test 17 ödevimiz diyorum. Hemen kısaca ödevleri gösterdim. Hadi bakalım. Bizler sizleri çok seviyoruz. Sizlere güveniyoruz. Sizler de kendinize inanın. Hem 7. sınıftaki yazılarınızda, hem bursluluk sınavlarında, hem de gelecek sene LGS'de şovunuzu yapın. Görüşmek üzere.